Bir şey sormam lazım. Gerçekten bu benim bu yaptığı bir arkadaşım var. Benim MSP'de kullanmadığı bir hesabı bana verdi. Gerçekten çok duygulandım. Kanalı da şu. Hemen göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar, kanalı lütfen abone olmayı unutmayın. Hatta ben böyle bütün bildirimleri açmayı unuttum. Gerçekten yani çok teşekkürler, bana kullanmadığı bir hesabı verdi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir de benimkinden daha üst bir seviye hesap verdi. Valla o kadar çok duygulandım ki yani. Gerçekten ben çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok duygulandım. Böyle kullanmadığım bir hesabı başkasına vermek ve üst seviye olması gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle insanların olmasını diliyorum. Allah, gerçekten çok teşekkür ederim. Ha, internet çekmediği yerdeyim ya. Bana internet çekmediği yerde böyle oluyor. Dur. Evet, açıldım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ha, hediye vermiş. Sucu. Teşekkürler. Kim olduğunu bilmiyorum. Bir hediye vermiş. Yine teşekkürler. Ne diyeyim? Ve işte şeyde de bu MSP hesabında da bu arkadaşımız gerçekten çok teşekkür ederim. Vallahi beni çok duygulandırdın. Ağlamak için zor tutuyorum. Gerçekten çok duygulandım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Artık bana ulaşmak isterseniz yeni hesabım Van Pirali Sanya 88 ismim. Gerçekten çok teşekkürler. O kalp <laughs> Allah. Gerçekten insanların, yani herkesin böyle bir insan olmasını istiyorum böyle. Merhametli olan bir insan olmasını istiyorum. Çünkü öyle bazı insanlar var ki ya kimin umurunda be çalındıysa deyip kullanmadığı güzel hesaplarını bile vermiyor. Ama böyle bir arkadaşımız var ki bana kullandığı güzel hesapları veriyor böyle. Ay, kullanmadığı böyle güzel hesapları veriyor. Ben gerçekten şu an ne diyeceğim bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Allah'ım. Çok teşekkürler. Gerçekten. Gerçekten yani onun kanalına bütün benim MSP hesabıma çalındığı için üzülenler, bütün beni sevenler, sevmeyenler, lütfen herkes kanalına abone olsun. Onun kanalını 40-50 abone yapalım. Ne olur. Bu da benden sana hediye olsun bakalım. Seni çok seviyorum. O zaman bye bye.